Nikola Tesla, dünya tarihinin en büyük mucitlerinden biridir. Alternatif akım motoru, manyetik alanların keşfi, kablosuz enerji aktarımı, radyo, X-ray ve diğer birçok önemli keşiflerde büyük başarılar elde etmiştir. Tesla, özellikle alternatif akım motorunun geliştirilmesinde büyük rol oynamıştır. Bu motor, elektrik gücünü daha verimli bir şekilde dönüştürerek enerji tasarrufu sağlamıştır ve hala kullanılmaktadır. Ayrıca Tesla, manyetik alanların insan sağlığı üzerindeki etkilerini incelemiş ve manyetik alanlarla ilgili birçok keşif yapmıştır. Bununla birlikte, Tesla'nın başarılarına rağmen, maddi sorunlarla boğuşmuş ve hayatının son yıllarını yoksulluk içinde geçirmiştir. Birçok keşifleri, başka mucitler tarafından kopyalanmış veya değiştirilmiş, bu nedenle hak ettiği değeri görmemiştir. Tesla, yedi Ocak bin dokuz yüz kırk üçte yalnız ve fakir bir şekilde hayatını kaybetmiştir. Bununla birlikte, Tesla'nın keşifleri hala bugün kullanılmaktadır ve onun bilimsel mirası büyük bir saygıya sahiptir. Tesla'nın icatları dünya için büyük bir katkı sağlamış ve modern teknolojideki ilerlemelere önemli bir etki yapmıştır. Tesla ayrıca kablosuz enerji aktarımı konusunda önemli çalışmalar yapmıştır. Bu çalışmalar, birçok cihazın birbirleriyle iletişim kurmasına ve enerji aktarmasına olanak sağlamaktadır. Ayrıca Tesla, radyo ve X-ray gibi diğer birçok keşifte de önemli bir rol oynamıştır. Ancak, Tesla'nın yoksulluk içindeki yaşamı ve hak ettiği değeri görememesi, birçok insanın hayat hikayesini etkilemiştir. O bir mucit olarak dünyanın geleceği için önemli bir figürdür ve keşifleri hala birçok bilim insanı tarafından incelenmektedir. Sonuç olarak, Nikola Tesla'nın icatları ve keşifleri, modern teknolojide büyük bir rol oynamıştır ve onun mirası hala bugün saygı ile anılmaktadır. Ancak, hayatının son yıllarında yaşadığı zorluklar, onun başarılarına gölge düşürmüştür. Bu nedenle, Tesla'nın ölümünden sonra, insanlar onun başarılarını takdir etmeye başlamış ve mucidin büyük önemi ortaya çıkmıştır.